Sallallahu aleyk. Gün evində qalan qəbrə salam, əlini qocadan qəbrə salam, əlini qocadan qəbrə salam.
Değerli izleyenlerimiz, Hollanda Den Haag gezimize devam ediyoruz. Ee, üç dört gündür bizi aç bırakmayan değerli Hacı Şaban abimizle birlikte
Sallallahu aleyk.
Den Haag Ehl-i Beyt Camisi'ne doğru yürüyoruz.
Od içində yanan o məlikəyə, dağı ot vurar indi də sinəyə, dağı ot vurar indi də sinəyə.
Hacı Naki, Hacı Seyit Taleh kardeşimizle birlikte programları çekmeye devam ediyoruz. Hacı abi nasılsınız, iyi misiniz?
Al salamımı,
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bizim zahmetimizi çektiniz.
qoy deyim sənə arzu kamımı,
Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah, başım üstüne her zaman.
qoyma boş qala eşqi camımı.
Her zaman beklerim inşallah yolunuz ne zaman düşerse kapım hepinize her zaman açık.
Fatimə can, qoyma
Evet, bizi Hollanda,
Bütün Ehli Beyt dostlarına.
giryan olum, əhli ziyan olum, sənə qurban olum ya Zəhra.
Hollanda Den Haag'da aç bırakmadı, susuz bırakmadı sağ olsun. Den Haag'da Hollanda'da yaşamak zor değil mi Hacı abi?
Müsəlman olar, əhli iman olar, sənə mehman olar ya Zəhra.
Avantajları da var, dezavantajları da var tabii. En, en e, basitiyle gurbettir. Hasretsin eşine, dostuna, akrabana, memleketine, vatanına.
Kim müsəlman olar, əhli iman olar, sənə mehman olar ya Zəhra.
Ama güzellikleri de var. Ekonomik anlamda iyiyiz, hamdolsun.
Ey canıma canan xanım, sənə olsun qurban canım,
E, çok çocuğumuz iyi. Yüksek okul okuma imkanları var. Okuyorlar da. E, genel olarak iyidir. Tabii eksileri de artıları da var.
Biz e, en çok park yeri bulmakta zorlandık.
sənə olsun qurban canım, sənə olsun
Yani gece de park parası ödüyorsun, gündüz de ödüyorsun. Çok sıkıntılı buralar ya.
Maalesef Avrupa'nın en e, problemli ülkesi diyebilirim o konuda.
qurban canım. Ey canıma canan xanım, sənə olsun qurban
Park sıkıntısı maalesef. E, hem yüksek ücretler ödeniyor park için hem yer bulmakta sıkıntı çekiyoruz.
Değerli izleyenlerimiz, esas e, bizim programımızın konu olan Seyit Taleh kardeşimizle birlikte kaç gündür Hollanda, Den Haag, Brüksel, Almanya gezimizde bizi yalnız bırakmadı.
canım, sənə olsun qurban canım, sənə olsun qurban canım. Vardı gözüm mənim kərəmündə xanım ya Fatimə, ələmündə canım ya Fatimə,
Biz de onu yalnız bırakmadık. Allah sağlık, sıhhat versin. Bir iki kelam da kendisi konuşsun bakalım.
Çox sağ olun, çox təşəkkür edirəm.
ələmündə xanım ya Fatimə, vardı gözüm mənim o kərəmli əlindən kam alan, neyi eşqi əlidən cam alan, neyi eşqi əlidən cam alan, tasirab olum, neyi eşq ilə feyziyab olum, sənə layiq qul hesab olum.
Siz də əziz qardaşım, zəhmət çəkirsiniz. Əziz izləyicilərimizi də salamlayıram. Bir daha Allah Taala hamının ömrünə bərəkət versin. Canınıza Allah dəyməsin. Gələn günləriniz xeyirli olsun. Əhl-i Beytin sayəsində olaq həmişə. O Əhl-i Beytin nuru işığında biz ətrafında cəm olmuşuq və dünyanın o başın bu başını gəzirik. Allaha şükürlər olsun. Allah Taala bizi hər zaman Əhl-i Beytin xidmətində, xidmətçilərindən eləsin inşallah.
Fatimə can, aşiqi dininəm, xalqinə
Allah sizi qorusun.
Allah razı olsun değerli kardeşim.
neyninəm, Əbdi Hüseyninəm ya Zəhra.
Evet. Hacı abi ne tarafa gidiyoruz şu anda?
Mən ki qulam üzəm,
Hemen ışıkların öbür köşe cami zaten.
Tamam.
aşiqinam üzəm, eşqə davam üzəm ya Zəhra.
Gel.
Mən ki qulam üzəm, aşiq.